Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, evet, Gemi Battı'nın üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bugün ne yapacağız? Çok fazla şey yapmayacağız arkadaşlar. Ee, kendimize tavuk bulmuştuk. Onu bir pişirelim. Ah, tavuk. Ee, ses gelebilir. Televizyon açık. Çok özür. <clears throat> Şunu arkadaşlar. Hmm. Abi.
Hı.
Abi ya şuradan gidelim. Ee, evet. Chest bulduk arkadaşlar. Chest. Galiba arkadaşlar ben arkadaşım... Aa, bu chest'i nasıl açacağız sorabilir miyim? Aa, açtı. Tamam abi. üç tane kitap çıktı. Bu kadar da şey çıkmadı. Arkadaşlar buraya ellerseniz arkadaşlar çıranızı yakarım. <laughs> Yani öyle diyeyim. Kitap. Hmm. Neyse. Keşke kitaba yazılsaydı bir şeyler. Yay yaptım arkadaşlar. Evet, gidelim. Yanımıza kılıç da alalım, ne olur ne olmaz.
Abi kaçma ya.
Ee, işte karnımız aç ya. O sorun var bir de. Ee, şimdi gidelim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Arkadaşlar videoda şu çok şey yapmıyorum. Başkaları giriyor server'a. Ee, onlar da bir şeyler bir şeyler yapardır inşallah, bir şeyler yapmıştır. Gidelim. Çölde de hayvan bulunmaz ki. Ben böyle gidiyorum da ben ormana gideyim. Ben arkadaşlar yemek bulup hemen geri dönüyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, yemek bulmadım ama arkadaşlar ondan daha iyi şey buldum. Ee, böyle bir yer buldum. Ah. Oha. Evet. Kralım şunları. Galiba bunu yapmış. Zombi spawnları. Abi. Bana dayak isteme ya. Ne oluyor lan, kim vurdu bana? Ha, canım gider tabi.
Lan tuttum lan.
Şu çiğleri yiyelim. Evet. Ha, bunları kesmeyelim arkadaşlar. Bence kırmayalım.
İnsanları seviyorum.
Evet. Bunları kırmayalım. Evet. Böyle. Devam edelim. Bakalım yeni yıllıklar yapım yapmış mı arkadaşlar? Evet, şurada.
Gir içeri.
Oo robot. Oo robot olsaydı ama daha güzel olurdu. Robot bacağına benzettim. Abi. Çok sinir oluyorum abi oyundan çıkması. Çok sinir bozucu arkadaşlar bence de. Böyle devam edelim. Böyle. Şimdi gidelim. Evet. Beyler. Evet arkadaşlar altı abone olduk. on abone video gelecek vlog galiba. Evet, burada parkur yapmış. Parkurum.
Allahu Ekber.
Parkurumuzu
Allahu Ekber. Kaç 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 kaç.
hemen böyle yapalım.
Bittik.
Ee, şuradan parkuru arkadaşlar parkuru kıralım. Yeah. Hacker'cıyım ben. Artistliğiniz kimi?
Girme oğlum içeri orada. Seni dikecekler orada.
Böyle
İskilecek.
kıralım, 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 kıralım. Abi.
Allahu Ekber. Biliyordum.
Abi tavşan. Tavşan eti çıksa var şaşarım. Her iddiasına var bir tavşan eti çıkmayacak. Çıktı lan.
G X'de gidiyorum yavaştan.
Yenmiyor ama. O kötü. Galiba pişirince. Ama <coughs> ama işte bu tavşanın bacağına benziyor. Baksanıza ya. Ee, hı. Böyle.
Böyle. Böyle. What the fuck? Neyse bu var. Ve giderken bunları kıracağız. Ne yani? Abi burada deprem oldu, dikkat et. Yaratık olabilir. Ha burada deprem olmuş. Oo, oo, oo. Vallahi abi. Deprem olmuş. Normalde bir evmiş, deprem olmuş. Evet şunları kıralım. Zombi spawner'ı var. Kırdık. Evet arkadaşlar, işte böyle güzel bir yer oldu. Nope. Hmm. Hmm. Şimdi camlar falan var. Burası yani pert arkadaşlar. Evet. Difficulty'yi sıfırlayalım. Olmazsa eve gidene kadar difficulty'yi sıfırladım. Evet. Giderken de arkadaşlar şunları kıralım. Aman uğraşamayacağım, ben üşengeç bir insanım. Neyse. Böyle gidelim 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 gidelim. Gelin. Şunu sokalım. Acıyor ama olsun. Yarasın koçuma. Öleceğim la. Yarasın. Gidelim. Difficulty'yi ayarlayabiliriz artık. Hatta difficulty'yi bir oy ayak böyle tam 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 böyle. Hmm.
Bu okulda bana benden başka dost yok.
Evet.
Of of.
Böyle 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 parkur prosu yine. <clears throat> Abi zombi göremedim. Ölsene kötü zombi.
Aa, Suzan Hanımcığım, hoş geldiniz, siz miydiniz?
Vurulmuş diye diyorum ama arkadaşlar mi acaba?
Yo yo yo, önemli bir şey değil. Sadece düşüncesiyim.
Hı.
Bu masaj koltukları da süper. Çok titrek bir şey. Günün yorgunluğunu alıp götürüyor.
Şiddetle tavsiye ederim.
İllahi Haşmet Bey. Bayılıyorum bu saçma sapan şakalarınıza. Dalga geçiyorsunuz ama gerçekten işe yarıyor bu koltuklar. Ne oldu? Yoksa huylandınız mı?
Yok, yok. Sadece içim gıcıklandı.
Aha.
Oh.
En düşük seviyede. En iyisi üçü de var. Ah, inverdim valla. Size sonra dondurma takarım.
Lan.
Ben de
Boş köpek. Sen gittin oğlum. Arkadaşlar artık alın size. Buraya artık yaratık, maratık giremez. Evet. Uğraşsalar bile kırmaya uğraşamazlar. Neyse. <clears throat> Ve videomuz on dakika olmuş.
Sizlerle beraber yemek yeriz otur. Ee, yok burası daha
Gelin şu oltayı kullanalım. Olta kullanacağız. Yaratığı öldürürken.
Aşçıya talimat verdim. Bir tane çorba verdiler bana.
Aha. Vallahi yapıyor. Abi, abi, abi ölürsem var ya. Var ya siz, senden bulurum ha. Tek attı. Uğraşamayacağım. Çaktır. Aha. O itemimi ver lan bana. Hayvan. Hayvan. Evet. Aldık hayvanı arkadaşlar. Şunu alalım. Lan. Neyse boş verin. Hayır. No. No.
Afiyet olsun. Ne var yemekte?
Hmm. Şimdi hangisini alalım? Şunu alalım. Ok yapılıyor mu abi ya? Yüzdeki itemlerle. Ok nasıl yapılıyordu ya? Crafting table. Bir tüy alalım. Okun nasıl yapıldığını öğrenelim. Evet. Heh bu. Stick. Aa yapabiliriz ya. Bizde çakıl taşı vardı. Stick de vardı abi. Çakıl taşı nerede? Abi çakıl taşı bir de stick eksik.
Tahminim yanlış, ben kendimi bulursam onlar beni paramparça eder.
Evet. iki tane ok.
Bu daha önce niye benim aklıma gelmedi? Kendi kendine vurmak.
Evet.
Alo müdürüm. Müsait misiniz?
E, efendim düşündüm, taşındım.
Hmm.
E, sizin dediklerinize hak verdim.
Evet.
Bu çocukları topluma kazandırmak gerekiyor.
Artık istediğimiz kadar harcayabiliriz çünkü arkadaşlar her zaman ok veya yapabiliriz yani, öyle düşünelim. Evet, böyle gidelim.
Çok teşekkür ediyorum. Yani çocuklar adına teşekkür
Hmm, böyle. Ay şurayı da sömürmeyi unutmuşum ya ben.
ediyorum. Ben bir
Ciddiyim, sömürmeyi unutmuşum.
Sağ olun. Hoşçakalın. Bayım.
Ha, daha fazla gelmiyormuş. O hatayı kaldırmışlar. Güzel.
Yıkanmaz olacak. Emredersiniz efendim.
Evet. Neyse arkadaşlar, ee, şimdi gidelim. Şu çakıl taşlarını kıralım olmazsa. Neyse arkadaşlar. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanala abone olun. Ben de size kanalınıza abone olayım arkadaşlar. Like ve unutmayın. Kanala abone değilsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. He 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 he.